Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynayacağız ve yanında da Yakup var. Nasılsın Yakup?
Neyse.
Ben deyim. Adam hemen önünde. Aha. Lan. Tamam, bu gitti, bu ikisi.
Tamam.
Gitti gitti gitti. Ben şurada bir bakayım ne varmış.
Heyecan yok.
Oh, M yirmi dördünü alırım. Aha, M dört. Ben hava yoluyla rushlıyorum.
Bir tane daha kutu var burada istiyorsan.
Sen normal istediğin gibi rushla.
Ben normal rushlıyorum aga.
Tamam. Lan. Ya bu paraşüt aç. Heh. Heh. Tamam.
Bot lan bu.
Bot değil. Nerede? Aşağıda.
Bir tane daha var. Bir tanesi burada, bir tanesi evde.
Tamam. Dur geldim. Tamam. Bunları aldık abi hemen. Ee, yedi altmış ikilerin birazını aldım. Çok güzel. Aha, red zone. Lütfen benden ayrı. Allah'a yakın ol. Ee, gel gel. Ş- dur şurada. Red zone kapışması. İlk düşen maldır. Ee.
Bak şuraya diğer.
Aha. Lan. Aha. Lan bot. Lan dur. Al beni kanka. Al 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 al. Beni al. Aa, çift işaret fişeği mi? En sevdiğimiz ki. Gel.
Tamam git git gel.
Rush rush rush.
Var.
Nerede? Ha, gördüm. Gördüm gördüm gördüm.
Paraşütün orada.
İki vurdum. Adam arkaya geçti. Kanka. Ad, lan.
Önümüzde önümüzde. Şöyle.
Vurdum bir. Bir can basacağım bir dakika. Adam beni yok etti lan. Lan bot. Lütfen.
Önümde.
Baydım.
Bir tane daha var.
Bu bot. Çok güzel. Ben şu adamı direkt bir bitirmek istiyorum. Aha. Hayır. Bir can basıyorum bir dakika.
Şurada.
Yat lan aşağı. <sighs> Aldık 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 aldık. Çok güzel aldık. Oo.
Aa, işaret bir şey buldum lan.
At çabuk at.
Ee, tamam. Aha adam buggy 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 buggy. Geliyor. Ya mal mısınız? Gelin işte, fişek attık.
Miles'un oldu Miles'un.
Mason orada, ben görüyorum aga.
Gittiler. <coughs> Bu araba gitmez kanka.
Dur. Lan adam orada. Gösteriyordu hem de az önce.
Gösterdi anladım.
Hmm, ben oradaki vururum. Az önce de gösterdi. Aha adam bir tane daha var. Diğeri de buggy'nin orada. Yok oğlum. Bir dakika, ben bir buraya sis atıyorum. Baydım, gel. Şurayı baydım. Buggy hala duruyor orada, haberin olsun.
Rush rush takım arkadaşını kurtarmaya gitti.
Yat lan. Uf, evet çok güzeldi abi. Bunlarda ne var? Hiçbir şey yok. Mosin, Mosin Nagant var.
Dürbün yok mu ya?
dört x'leri vardı.
altı x altı x varmış burada.
Görmedim ben. Ha, üstte A K'li de vardı galiba. Neyse. Aha adam.
Biri beni baydı.
Farkındayım.
Canım hızlı gidiyor, ben gittim. Karşıma takım arkadaşını kurtardı bu arada.
Hı.
Ama gel. Koş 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 koş.
Hareket etme yerinden, dur. Sen sekiz x sonunda ya. Bir tane vurdum.
Nerede?
Pencere. Şu pencere. Dur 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 dur. Orada durma. Açıktasın aga. Bir tane baydım. Rush rush rush. O adamlara yakış, yakınlaşabildiğimiz kadar yakınlaşalım. Bir tane tarama attın mı? Çok güzel. Rush'la. Gel.
Bir yere hayattaymış.
Lan cam basmalıyım. Elektrik hasarına gebereceğim.
İki kişi geliyor.
Emin misin?
Eminim gördüm. O yönden.
Gördüm ben de. Yedim bir tanesini. Bir tane daha vurdum o adamı.
Yedim ben.
Helal. Adam da cidden oynamayı bilmiyordu galiba. Aha. Huu. Ben hala yerlerini göremedim bu arada. Bir tanesi sattım. Gördüm. Gördüm. Bir tanesini yedim. Bitirdim ya. Cani herif.
Nerede görmedim ki.
Ben bir tanesini yedim. Ağaçtaydı da. Ya of, sis de biraz kötü. Adam hala sıkıyor. Aha. Bitirdim. Yat lan aşağı. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.